İda Dağı'nın eteklerinde çoban Paris ile sohbet, çobanlığın kadim bilgeliği. Zaman otobüsümüz bizi Ege'nin zeytin yeşili kıyılarından İda Dağı'nın eteklerine getirdi. Güneş zirveye doğru yükselirken gölgeli bir yamaçta asasına yaslanmış yorgun ama heybetli, çok yakışıklı bir delikanlı ile karşılaştık. Paris. Günümüz Fransa'sının ışıltılı başkentine adını veren bu Anadolulu çoban Paris ile çobanlık üzerine konuşacağız. Antik çağlardan beri önemli olan bu meslek, çivi yazılı tabletlerden, mitolojik öykülere kadar birçok yerde karşımıza çıkar. Çobanlık sadece geçim kaynağı değil, aynı zamanda bilgelik, liderlik ve kutsallıkla iç içe bir yaşam biçimi olmuştur. Koyunların otlayışını izleyen ve göz ucu ile de çoban köpeklerini takip eden Paris ona doğru yaklaştığımızı görünce başını dayadığı çengel şeklindeki uzun asasından güç alarak oturduğu yerden doğruldu. Yorgun yüzünde bir gülümseme belirdi. Bu güzel ve içten gülümsemeye karşılık olarak "Merhaba Paris" diyoruz gülümseyerek. Zamanın ötesinden iki bin yıl sonrasından geldik ve seninle çobanlık üzerine konuşmak istiyoruz. Paris şaşkınlıkla kaşlarını çatıyor ama sonra yüzünde sıcak bir tebessüm beliriyor.
Zamanın ötesinden mi? İlginç. Koyunlarım kadar meraklı olmalısınız. Buyurun, oturun, şöyle yanı başıma. İda'nın serin sularının ve taze otlarının bereketiyle yoğrulmuş bu topraklarda çobanlık yapmak nasıldır, anlatayım size. Anlatmadan önce bir şey sormak istiyorum. Olimpos'un insan kılığına bürünmüş tanrıları değilsiniz, değil mi? Onlardan dolayı çok başım yandı. Altın elmayı güzellik tanrıçası Afrodit'e verdim diye tanrıça Athena, tanrıça Hera'dan çok eziyet gördüm ve Afrodit'in hediyesi olan Helena yüzünden başıma gelmedik kalmadı. O zamanlar çok toy ve gençtim. Rüzgarı hesaplamadan işeyen bir sarhoştu yüreğim. Helena'nın güzelliğine aldandım. Yüreğime ve gözlerime öyle bir tül çekmiştim ki, Helena hariç Hazreti Güneş'i bile içeri almıyordum. O kızdan ötürü başıma gelenlerden sonra önce ellerim üşüdü, sonra buz tuttu yüreğim. Elmayı vereceğime keşke yere atsaydım da o üç tanrıçanın kıskançlıklarından ve Helena'dan kurtulsaydım. Elma yüzünden koca Truva yıkıldı, binlerce yiğit öldü, yiğit anaları yıllarca ağladı. Onların ağıtlarına şahit oldukça ruhumun gemisi karaya oturdu. Gülemez oldum. Olan bitenlerden dolayı kendimi suçlayarak dağlara çevirdim rotamı. Çığlıklarımı ulu çam ağaçları savurdu, gözyaşlarımı kuşlar içti, koyunlar derttaşım oldu, tek başıma. Evirip çevirdim geceleri, evirip çevirdim gündüzleri. O elmanın başıma getirdiklerinden kurtulamadım. Elma yüzünden bir dip akıntısı gibi kimselere görünmeden üzüntünün içinde çalkalanıp durdum. Hakikatim ile derinden sarsıldım. Elması yerin dibine batsın. Bu elma hikayesi çok uzun, sonra anlatırım, şimdi size çobanlığı anlatayım.
Yanına oturduk.
Koyunların meleyen sesleriyle ruhumuzun mağaralarına sızan rüzgarın tanrısal ıslığı arasında Paris anlatmaya başladı. Görünen o ki yarasına dokunmuştuk.
Çobanlık sadece otlatmak değildir. Doğayla kurulan en eski ve derin bağdır. Sürüyle yalnızken gökyüzü tek çatınız, yıldızlar yol arkadaşınızdır. Her hayvanın kendine has özellikleri vardır. Onları anlamak, onların ihtiyaçlarını sezmek, çobanın en büyük sanatıdır. Bu otlaklar sadece hayvanları değil, ruhumuzu da besler. Her taşında, her ağacında bir hikaye var. Atalarımız da Sümer'de, Hitit'te, Asur'da olduğu gibi bu dağlarda çobanlık yaptı. Çobanlık sadece meslek değil, bir yaşam biçimi, bir mirastır.
Antik çağa değinince dayanamayıp araya girdim. Evet, çivi yazılı tabletlerde bile çobanlığın önemine değiniliyor. Hatta krallar, devlet adamları bile gençliklerinde çobanlık yaparak hayata hazırlanmışlar. Paris başını salladı.
Doğru. Çobanlık sabrı, sorumluluğu, liderliği öğretir. Sürüyü yönetmek, toplum yönetmek gibidir. Karar vermek, tehlikeyi sezmek, zor durumda olanı korumak. Çobanlığın özünde bunlar vardır. Sadece dünyevi değil, dini inanışlarda da çoban kutsaldır. İyi çoban, inananları koruyan, yol gösteren bir semboldür. Orpheus, kendini iyi çoban olarak tanımlamış, lir çalarak sürüsünü ve sürünün vahşi düşmanları olan kurdu, kaplanı, panteri bile uysallaştırıp barış içinde bir arada yaşamalarını sağlamış.
Gezginlerimiz arasından siyaset bilimci Özgür Paris'in sözünün arasına girdi.
Demek Orpheus büyük bir siyasetçiymiş. Siyasetin kelime anlamı uysallaştırmak demektir. Siyaset, farklı tabiata sahip olanları kavgasız, gürültüsüz uysallaştırıp idare ederek barış içerisinde yaşamalarını sağlamaktır. Siyasetçiler bunu yapmak için hitabeti kullanırken Orpheus notalarını kullanmış.
Paris'in yüzünde hüzünlü bir ifade beliriyor.
Evet, Orpheus. O da tıpkı bizler gibi sürüsüne canını verecek kadar bağlıydı. Onun çobanlığı sadece hayvanlara değil, insanlığa olan sevgisini ve şefkatini de simgeler. Ondan önce de nice peygamberin, nice önemli insanın yolu çobanlıktan geçmiştir. Tanrı Zeus'un oğlu, Herakles'in de zorlu on iki görevinden bir tanesi, kralın sürülerine çobanlık yapmak ve binlerce hayvandan oluşan kralın ağılını temizlemekti.
Paris anlatırken İsa peygamberi hatırladık. Din bilgini Yusuf Ziya Bey sohbete katıldı.
Yusuf peygamberin babası Yakup peygamber güvenilir bir çobandı. Yunus peygamber kıssasında da bir çobanın güvenilirliği önemlidir. Balığın karnından kurtulan Yunus peygamber, kavmine haber ulaştırması için bir çobana güvenir. Musa peygamberimiz, Davut peygamberimiz ve son peygamberimiz Hazreti Muhammed peygamberimiz de çobanlık yapmıştır.
Peygamberimiz bir hadisinde, her biriniz çobansınız ve kendi sürünüzden sual olunacaksınız der. Bu, çobanlığın sadece meslek değil, büyük bir sorumluluk ve liderlik olduğunu gösterir. Bu hadis, yöneticilerden ailelere kadar herkesin bir çoban gibi birbirlerinden sorumlu olduğunu belirtir.
Gözleri uzaklara dalan Paris.
Benim hikayem de biraz farklı başladı aslında. Bir kehanet yüzünden İda Dağı'na bırakılmıştım. Ama bir çoban beni bulup büyüttü. O bana Paris adını verdi. Dağların kollarında, koyunların arasında büyüdüm. Belki de bu yüzden sürüme bu kadar bağlıyım.
Peki, o meşhur üç güzeller efsanesi diye soruyorum merakla. Zeus'un seni hakem seçmesi, bunun çobanlıkla bir ilgisi olabilir mi? Paris hafifçe gülümsüyor.
Belki de öyledir. Çoban, dürüstlüğü ve adil kararlarıyla bilinir. Sürüsünü korurken kayırmacılık yapmaz. Belki de Zeus benim bu özelliğime güvenmişti. Ama o seçim hayatımı bambaşka bir yöne sürükledi.
Gözlerinde bir anlık hüzün belirse de yüzü tekrar o bilge çobanın ifadesini alıyor.
Ne olursa olsun ben hep bu dağların çobanı olarak kaldım. Koyunlarım benim yoldaşlarım, İda Dağı ise evim oldu. Buralarda huzur buldum. Lakin tek korkum yarı keçi yarı insan olan Pan'dır. Hayvanlarımı otlattıktan sonra gün ağarmadan köyüme döner ve onları ağıllarına kapatırım. Ancak olur da bir koyunum kaybolur ve onu ormanın devasa ağaçları arasında aramaya koyulursam, gün batımına yakın Pan elinde flütüyle mağarasından çıkar. Çobanları korkutur. Onu görüp de sürüsünü bırakarak panikle kaçan çobanlar sayesinde Pan da kendi sürülerinin sayısını artırır.
Zaman gezimize katılan dilbilimci Asel Hanım'ın dudaklarından dökülen kelimeler hepimizi şaşırtmıştı.
Demek ki panik kelimesinin kökeni, Pan'dan korkuyla kaçanların yaşadığı korku içinde panik olma durumundan geliyormuş. Ve bu da yarı keçi yarı insan, korkunç görünüşlü tanrı Pan'ın adıyla bağlantılıymış.
Onun sayesinde yeni bir bilgi edinmiştik. Elbette çobanlar ondan korku duyacaklardı. Çünkü Pan hem korkulan hem de sürüleri ve çobanları koruyan, bereketi simgeleyen bir çoban tanrısıydı. Ormanda dolaşırken akşamüstüne doğru esen her rüzgarın tatlı uğultusunun Pan'ın flütünden çıkan ezgiler olduğuna inanılırdı. O ses duyulmaya yakın koyunlar otlaklarından ağıllarına götürülürdü. Çünkü o ses büyülüydü ve insanı Pan'a götürebilirdi. Eğer o sese yanlışlıkla yakalanılırsa, çam ağaçlarına Pan adına ormanın içinde kurban edilecek koyun veya keçinin bacakları adak olarak asılırdı. Ki Pan kendisine adanmış çiğ etleri yemekle meşgul olurken biz de kendimizi ve sürümüzü ondan kolayca kaçırabilelim. Paris onaylayarak başını sallıyor.
Pan, o da bu dağların ruhunu taşırdı sanki. Elindeki flütüyle sadece hayvanları değil, bütün doğayı büyülerdi. Hermes de çobanların koruyucusu ve yol göstericisi olarak bilinirdi.
Pan da Hermes'in oğluydu. Bu tanrılar, çobanlığın sadece basit bir iş olmadığını, aynı zamanda doğayla uyum içinde olmayı, bereketi ve bolluğu da temsil ettiğini gösterir.
En sohbetimiz derinleştikçe çobanlığın sadece hayvan gütmekten çok daha fazlası olduğunu anlıyoruz. Bu kadim meslek, bilgelik, sorumluluk, liderlik ve doğayla derin bir bağ kurmayı gerektiriyor. Geçmişten günümüze önemini yitirmemesinin nedeni de belki bu derin anlamında saklı. Gün batımında İda Dağı'nda Paris ile sohbetimiz sona erdi. Bizi bekleyen zaman otobüsüne doğru giderken Paris, sizleri bu güzel çayırlara tekrar beklerim dedi. Gün batımının altın ışığında keskin bakışları ve yüz hatları belirginleşen Paris'in ardından, zihnimizde çobanlığın asırlardır süregelen kutsallığı ve önemi canlandı. Bu yolculuk bize bir çoban hikayesinin yanı sıra, insanlık tarihinin en eski ve anlamlı mesleklerinden birinin derinliğini de sundu.
Hikayeyi oluştururken yararlanılan kaynakça, Sena Kasap, Sümer'den Bizans'a Çoban İkonografisi, Yüksek Lisans Tezi, Bursa, iki bin yirmi. Turgut Yiğit, Türk Tarih Kurumu, Belleten Cilt, L X V Aralık iki bin iki sayı, iki yüz kırk yedi, Hititçe çivi yazılı, belgelere göre çoban. Bir sonraki hikayemiz, Antik Roma döneminde bir ustabaşı ve ustabaşının yaptığı Roma su kanalları olacaktır.